Merhaba sevgili balıklar. Geleneksellikten uzak durma isteğinizin artacağı saatler geçirebilirsiniz. Sıra dışı davranışlar gösterebilirsiniz. Abartıya kaçmadığınız sürece farklılığınız ileriye dönük son derece önemli faydalar da yaratabilir. Bugün yedi Ekim iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Aslan burcundaki Ay sabah saatlerinde Terazi burcundaki Güneş'le sekstil açı yapacak. Özgüvenli ve yaratıcı enerjiler sosyal ve sanatsal işlerde başarı verebilir. Terazi burcundaki Merkür, Yay burcundaki Satürn'le olumlu görünüm yapacak. Eğitim, seyahat ve hukuksal konularda önemli görüşmeler yapılabilir. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Orijinal ve ilginç konular ilgimizi çekebilir ve sürpriz kavramlarla da karşılaşabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz